Merhaba arkadaşlar. Bugün gene yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Evet. Görmüş olduğunuz bu duvarı yapıyoruz şu an. Şöyle çift taraflı duvarımız bu. Evet, Mesut Usta, Nuh Usta, Fatih Usta çalışıyor şu anda. Fatih Usta, bir el salla. Bir selam söyle arkadaşlara.
Şu anda taş duvar yapmaktayız. Klasik. Gördüğünüz gibi tabii ki. İşte böyle. Şekil A'da gözüktüğü gibi.
Mesut Usta, bir selam da sen ver ya.
Mesut Usta, selam versene. Hadi bay. Seni bekliyoruz.
Nuh Usta selam vermiyor mu?
Seni bekliyormuş, hadi.
O taş mı döşüyor?
O taş döşüyor.
Onun döşemesi iyidir.
Döşemesi yiğittir keratanı.
Yiğit olardan abi, çok normal.
Yiğit olardan, yiğit olardan.
Nuh Usta, sen de bir el salla bakayım.
Bu ne?
Görmüş olduğunuz bu duvar arkadaşlar.
Taş taştır işte. Bu taş, o dediğim taş.
Taş da bu işte. Bu taştan
O dediğim taşlar işte. Kaldırıyorum, atıyorum böyle.
bu duvarı çıkarıyoruz.
Usta arkada yapıyor.
Beğenerek like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere.